Girilen iki metinden uzun olanını ekrana yazdıran programı yapacağız. Doğru mu?
Yeah.
Şimdi bunun için bir proje açayım. Önceden açtım console application'da.
Hocam ses kaydı alıyoruz ya.
Evet.
YouTube'a atsanıza fame olarak.
Tamam.
Zaten YouTube'a paylaşıyorsun.
Evet arkadaşlar. Şu önceden yazmış olduğumuz kodlar vardı. Burada bunları ben kaldırayım buradan.
Hocam öyle program yok.
Nasıl başladı mı? Yok, başlamadı.
Başladı da herkes başladı.
Ses deneme.
Şimdi arkadaşlar klavyeden girilen sayı iki tane metinden hangisi uzunsa onu ekrana yazdırmak istiyoruz. Bunun için yapacağımız şey şu. İki tane metin girişi sağlamamız lazım. Şöyle yapalım o zaman. Birinci metin diyelim. <clears throat> Değişkenlerde sayıyla başlamadığımız için bir metin diyemiyoruz. Metin 1 yazabiliriz ama. Kullanıcıdan değer veri girişi yapacağımız için console readline yaptık. Aynı şeyi ikinci metin içinde yazarız. İkinci metin şu şekilde. Bunu da metin 2 dersek. Evet, şimdi arkadaşlar metin, yani girilen metnin kaç karakter olduğunu veren bir metot var. Bu da length metodu. Nasıl kullanıldığını şimdi göstereyim. Metin 1 nokta length dediğimiz zaman bu özellik, metot demiştim, yanlış söyledim, özür. Bu bir özelliktir. Bu özellik girilen metinin kaç karakter olduğunu size çevirir. Örnek veriyorum, işte Doğukan diye biz girdiğimiz zaman kaç karakter Doğukan? 7 karakter. Bu şekilde sonuç verir. O zaman bunu bir if deyimi içerisinde yazarsak, yani metin 1'inki uzunluğu metin 2'den büyükse, metin 2'nin uzunluğundan tabii ki büyükse, o zaman hangisi büyük olacak arkadaşlar?
Hocam orada Doğukan
Ekrana
Metin 1.
birinci metin diyelim. Birinci metin daha uzun. Else, yani değilse ne olacak? Peki eşitse?
Hocam eşitse eşittir diyecek.
O zaman burada bir kontrol daha yapmamız lazım. O zaman şöyle yapalım. Metin 1 length küçüktür metin 2 diyelim ki daha mantıklı bir şey olsun. Eğer bunlar da değilse, bu da değilse ne olur sonuçta? Else olaraktan ne kalır geriye? Eşit olduğu kalır. Doğru mu? Bunu programcı olarak arkadaşlar, evet, tırnak işaretlerini kapatmadığım için kırmızıyla uyarıyor beni. Bunu böyle yapmadığımız zaman yani programcı olarak bunları düşünmemiz gerekiyor. Tamam mı? Yani her şartı düşünmemiz gerekiyor doğru bir şekilde.
Birinci metin ikincisinden uzunsa, birinci metin ikincisinden küçükse ve üçüncü bir durum olarak da ikisi de birbirine eşitse kalır. O zaman iki metin de diyelim, metinin uzunluğu da birbirine eşit.
Eşittir.
Evet, tırnakla kapatalım. Evet, bu şekilde bir kodlama yapmış olduk. Şimdi çalıştıralım. Birinci metini girelim.
Volkan.
İkincisi Emre, görüldüğü gibi birinci metin daha uzun.
Ben hocam ben.
Tabi şurada console write yaptık.
Evet.
Şunu şöyle biraz açabiliriz. Yani daha düzgün bir veri girişini sağlamak istersek. Birinci metin dedik. Bu sefer Furkan diyelim. Bir de Haşim diyelim.
Haşim kim hocam?
Evet. Birinci metin daha uzun çünkü 6 karakter. Evet.
Hocam Furkan zaten geliyor.
Hocam eşit olursa ne olur?
Evet, ilk örneğimiz bu arkadaşlar. İlk örneğimiz bu. Şimdi gelelim.